Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir gördüğünüz gibi otobüsümüzü süreceğiz. Arkamızda gördüğünüz gibi yolcular var. Şimdi ben yarı yola kal gelmiştim biraz. Gelmiştim yol. Şimdi Frankfurt'a gidiyordum. Hadi birazcık durayım, mola vereyim dedim. Molamız artık devam, mola bitti. Şimdi birazcık devam edeceğim. Şimdi kamyonumun kamyon deyip duruyorum şu otobüse. Şimdi bir marşımızı basalım bakalım. Tamam. Motor ısınsın biraz. iki saatten beri. Havada soğuk zaten. Tamam. Şöyle debriyajı basalım. Bire takalım. Tamam. Şöyle yavaş yavaş gidelim yoldan. Tır mı döndürüyorum kardeşim ya, yürü. Yürü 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 yürü. Hadi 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 hadi. Önümüzde biri yok. Ki. Varmış. Direksiyon hakimiyetimi kaybediyorum bazen. O da otobüs ağırlığından dolayı. Maşallah bastım basıyor valla. Araç zorluyoruz bugün. Otobüste de araç zorlamadık demeyiz be. Bas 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 bas. Otobüste de yüz otuz basmadık demeyiz. Allah beş yüz lira. Ay. Allah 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 Allah. Oo, gitti araba. Gitmemiş, hiçbir şey olmamış. Mübarek sağlam bir şeymiş. Dedim ama sağlam bir şey verin diye. Şöyle. Yine kız alması zor işte. Bas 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 bas. Şehre gelince ben bir otobüsü bir yenileceğim. Yenileceğim, yenileceğim. Ne yapıyorsun birader ya? Demirliğe çakarttım. Altıdan beşe takacağız. O kadar hızlıyım ki. Şarjımını da açacağız artık.
Şöyle gel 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 gel. Yine eski hızımıza ulaştık. Petrol bulursam petrolde şunlara bir kahve içeceğim. Enerjisi yükselsin, sevinci yükselsin diye. Şöyle şöyle gel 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 gel. Ya şuradan gitseydik. Şurada otobüs bekleyenler vardı. Onları alırdık. Sakın sakın sakın. Hadi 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 hadi. Bas gaza bas gaza bas bas bas. Hadi hadi ay. Bas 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 bas. Basma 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 bas. Bas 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 bas. Aha araba. Ne oluyor? Araba bir şey oldu. Acaba şöyle bir deney deneyeceğim. Olur mu? Belki olmaz. Olmuyor. Bas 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 bas. Acaba arabanın süspansiyonu nasıl? Deneyelim mi? Kötüymüş. İyiymiş. Yok iyi kötüymüş. İyinin iyisinin kötüsüymüş. Birazcık iyiymiş. O iyinin birazcık yarım çeyreğinin kötüsüymüş. O kötünün birazcık iyisiymiş ama. Bas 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 gaza bas gaza bas gaza bas. Şimdi Frankfurt'a var varasıya kadar öyle. Dön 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 dön. Aa şurada şey yapıyorlar ya. Kahve içireceğim şunları bir. Ne kahveymiş be. Ama daha çok para veriyor o zaman.
Kardeşim eğer dönürsen oradan ben de seni döndürürüm. Nerede lan kahveler? Kahve gördüm burada. Kahve, kahve. Kahve içireceğim yolculuğuma. Arabanın içi de iyiymiş ha. Kahveci yok. Bunlar beni çıldırtacak var ya. Neyse ki arabamız iyi. İyi otobüs yani. Hakiki diyeceğim de iyi, iyi dönüyormuş. Hakiki. Tamam. Şu yanlış görmemişim. Şurada varmış. Hop hop dur. İçsinler bir kahvelerini. Hadi be. Hızlı için. Tamam. Hatta benzin de mi alsam? Tabii benzin de alacağım. Yuh yani. Hadi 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 hadi. Bas gaza bas gaza bas bas bas. Bas gaza. Bas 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 bas. Şöyle gelelim. Şöyle gidelim biraz da. Şuradan sağa döneceğiz. Sıfır yanaşacağım arabaya. Allah çarptın çarptın. Oğlum gitmiyorum ki. Of.
Bas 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 gaz gaza gaz gaza. Dön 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 dönme. Şöyle birazcık arkaya alalım. Tamam. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yağmur sesi ne güzel değil mi? Hadi hadi hadi. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Bas gaza bas gaza bas. Basma gaza basma gaza bas gaza. Bas gaza bas gaza bas gaza. Basıyorum gaza basıyorum gaza basıyorum gaza. Şöyle bassana gaza oğlum. Ya senden hayır hayır gelmez arabaya. Bas gaza bas gaza bas bas bas. Daha çok yolumuz mu var? Tamam, daha çok yolumuz yokmuş. Biraz da içeriden sürelim dedim. Hadi hadi hadi. Ya arabanın içi çok güzel değil mi ya? Aa, çok güzel arabanın içi ya. Dön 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 dön. Sakın kaza yapma bak. Şu vites dörde takalım. Şöyle yavaş yavaş insin. Şöyle. Arabanın süspansiyonu çok iyi değilmiş. Arabada o kadar çok ağırlık var ki araba çekmiyor artık. Şöyle bir korna çalalım. Böyle böyle gidelim.
Hadi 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 hadi. Bas gaza, bas gaza, bas bas bas. Oraya arabaya geçiyoruz ya. Eğer ona bağlı. Allah. Drift atıyoruz. Gaza basarsın daha çok atarsın. Bunun birazcık daha hızlı, hızlı olması lazım. Bu iki yüz basması lazım. Allah, yanlış yere gittik. Dön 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 dön. Ya da buradan çık. Çıkarsın buradan ya. Sakın burada kaldım deme. Dedim mi deme bak. Deme diyorum. Dediysen de şöyle yaparım. Böyle yaparım. Hepsi araba yüzünden. Bir tane araba çarptı bize. Genişten aldık ha. Biz çarptığımız yeri kırarız. Hadi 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 hadi. Arabamıza bakın. Çok güzel. Bak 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 bak. Hop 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 hop. Süspansiyona bakın. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Arkadaşlar nasıl sevdiniz mi videoyu? Şöyle biraz şöyle gidelim.
Böyle böyle. Vitesi beşe takalım. Şimdi altıya. Yol bitmiyor ya. Şöyle kamera var. Şu kameraya geçelim. Tamam. Ceza gelmedi. Biraz da şöyle sollayalım şunu. Yok. Sağladık, sollamadık. Şöyle sollanır. Evet. sekize takalım vitesi. Geç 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 geç. Şöyle bir korna basalım. Bas gaza bas gaza bas gaza bas. Şöyle şöyle şöyle. Bayağı hızlı gidiyoruz ha. yüz yirmi ikiden gidiyoruz. Bu arabanın hız testi de yapmış olduk. En son yüz otuz mu ne basmıştı yokuş aşağı. yüz kırk falan basmıştı. Şimdi burada çok fena döneceğiz. Arabanın direksiyonunu çok kaydırmazsak şöyle kaymaz araba. Aynen. Hadi hadi yüklen. Hı, tamam. Tamam, çok az yol kaldı. Frankfurt'a girdik. Şimdi burada elliden gidin diyor. Biz daha kırktan gidiyoruz. Şimdi şimdi elli oldu. Tamam bak ellinden gidiyoruz. Dur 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 dur. Tamam. Bas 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 bas. Şöyle şuradan dönüyoruz. Nereye park edeceğiz? Şuraya. Tamam.
Şöyle. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki video gelmek için yorumlara bir sonraki video yazan herkese kalp atacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.
Başka yere istemiyorum demiş. Küme dökmüşler.